Şimdi Konya'nın tirit kebabını yapacağız. Önce malzemelerimizi sayalım. Ee, önce etimiz. Konya eti. Etlerimiz özellikle Konya'dan geldiği için Konya eti diyoruz. Ee, daha sonra tereyağımız var burada. Ee, daha sonra kızarmış ekmeğimiz var. Fırında kızartılmış böyle e, dik parçalar halinde. Ve Konya süzme yoğurdumuz var burada da. Bunların hepsiyle birlikte Konya tirit kebabının yapılışını göreceğiz hep beraber.
Hey hey, Konya'da benim elli lirem yordum, yordum Konyalı'dan ben.
Önce eti ısıtmakla başlayacağız burada. Etimizin özelliği e, dana eti olması, dana sırt eti olması en büyük özelliği. E, burada biz kullandığımız ete de çok önem veriyoruz aynı zamanda. E, bu etin e, böyle özel olması gerekiyor. Yoksa bu tirit kebabının bir anlamı olmaz. Şimdi başlıyoruz. Önce etimizin suyundan, özellikle etin suyundan pidemizin üzerine güzelce gezdiriyoruz. Süzme yoğurdumuzu. Bu yoğurdun özelliği e, etin e, pideyle lezzet uyumunu sağlaması. Burada daha çok İskender tarzı tabir ederler. Ama bu bizim Konya'mızın tirit kebabı. Süzme yoğurdumuzu gezdirdikten sonra etimizi koyuyoruz.
Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi buradan Konyalı
Tereyağımızı da güzelce üzerine gezdireceğiz.
yürü yavrum yürü.
Tereyağımızı da koyduktan sonra üzerine
Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
ve güzelce bunu süslüyoruz.
Efendim Konya tirit kebabımız hazır. Şöyle bir tadına bakıyoruz hemen. Erol abi ne yaptın sen ya? Nasıl bir şey yaptığının farkında mısın? Tebrik ediyorum seni.